Cumhurbaşkanı Erdoğan Gaziantep'te toplu açılış töreninde yaptığı konuşmada pitbull cinsi iki köpeğin saldırısında ağır yaralanan dört yaşındaki Asiye Ateş'in sağlık durumuna ilişkin açıklama yaparken "Beyaz Türkler hayvanlarınıza sahip çıkın" ifadelerini kullandı. Gazeteci Fatih Portakal, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerine sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Portakal yaptığı paylaşımda, "Kendi gibi düşünmeyen, kendi gibi yaşamayan kitlelere karşı ne büyük öfke ve nefret besliyor. Konuşma metninde var mı yoksa irticalen mi söylendi bilmiyorum. Ancak bilinçaltı hep diline vuruyor. Sonuç gerçek duygular" ifadelerini kullandı. C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır da Erdoğan'ın Beyaz Türkler söylemiyle hayvan sahiplerini hedef alan sözlerine sosyal medya hesabından sert tepki gösterdi. Başarır, bu ülkede ne söylediğine dikkat etmeyen, insanları ayrıştıran bir cumhurbaşkanı var. Gündem hayvan hakları olunca fotoğraflar eşliğinde bir köpeği sahiplenen, bir köpek saldırısı olunca da Beyaz Türkler söylemiyle insanları ayrıştıran bir cumhurbaşkanı var ifadelerini kullandı.